Kırkpınar'da korkutan anlar. Başpehlivan Recep Kara hastaneye kaldırıldı. 660. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinde aniden gelişen atakla rakibine yenilen ve zor anlar yaşayan Recep Kara kısa süreli baygınlık geçirdi. İlk müdahalenin Er Meydanı'nda yapıldığı Kara kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı. 660. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinin 3. turunda başpehlivan Recep Kara ile İsmail Koç karşılaştı. Kıran kırana geçen mücadelede nefeslerin tutulduğu anlar yaşandı. Başpehlivan Kara'nın rakibi Koç karşısında zor anlar yaşadığı kameralara yansıdı. Bulduğu atağı değerlendiren Koç Recep Kara'yı yere yatırdı. Recep Kara baygınlık geçirdi. Başpehlivan Koç ismini çeyrek finale yazdırmanın mutluluğunu yaşarken Kara kısa süreli baygınlık geçirdi. Kara'ya sağlık ekipleri tarafından ilk müdahale Er Meydanı'nda yapıldı. Hastaneye kaldırıldı. Kendine gelen ve yürüyerek ambulansa kadar gelen Kara, kontrol amaçlı Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Çeyrek finalistler belli oldu. Öte yandan 660. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde başpehlivanlık 3. tur müsabakaları tamamlandı ve çeyrek finalistler belli oldu. Rakiplerini yenen Ali Gürbüz, Orhan Okulu, Osman Aynur, Serhat Gökmen, İsmail Koç, Yıldıray Akın, Şaban Yılmaz, Faruk Akkoyun çeyrek finale yükseldi.